Alfabeyi bilmez annem ama okuyabilir çocuklarını. İlk o anlar hangimizin bir sıkıntısı varsa. Rüzgarı okur, yağmur mu kar mı getirecek bilir. Ağaçları, çiçekleri okur, hangi meyvenin o yıl bol olacağını bilir. Çocuk yaşta evlenmiş. Babam da çocuk sayılırmış. Evlendirmişler iki çocuğu. Ancak bakabilecek yaşa gelince olmuş çocukları. Annem çocuğu olunca unutmuş dünyayı. Henüz sağını solunu tanımadığı dünyayı. Unutmuş çalıları, dikenleri, hoyrat bakışları. Merak etmemiş öte yüzünü beydağlarının. Çiğdem toplamış teke sakalı, sirken, papatya. Kuzular büyütmüş, kuzuların meleştiği yaylalarda. Günler kısalınca gecelerden çalmış. Geceler kısalınca sevinci çocukları olmuş. Çocuk yaşta evlenenler birbirlerine kader gözüyle bakarmış. İki dünyada da yurt tutmazmış kaderi incitenler. Erkek orta yaşlarda bir iki kaçamak yapsa da kadın bunu da kader sayfasına eklermiş. Annem imanı bütün kadındır, kadere inanır. Başka bir iklim, başka bir coğrafyadır kader. Bir kanyondur, derinlerinde yeşil bir nehir akar. Tesbihi, seccadesi, duası, çocukları. O teslimiyet ülkesinde yaşar annem, sorgusuz sualsiz. Ben de biraz bilirim o coğrafyayı, o iklimi. Çünkü hala dizlerine koyabiliyorum başımı. Annem çocuklarıdır. Çocuklarının bir şeyi her şeydir onun için. Şimdiye çağırarak geçmiş günleri, neşeleri, acıları, mezarının başında babamın konuştukları hep çocukları. Gerçeklikten doğar yanılsama. Gerçek biraz duygu ve sezgi karışsa da gerçektir. Sadık kalamadım ben annemdeki gerçeğime. Kendimi yıllarca başkalarında aradım. Oysa annem daima çocuklarıdır.